A B D'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra inşa ettiği dolar imparatorluğu çöküyor mu? Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Çin gezisi dönüşü Avrupa A B D dolarının ülke dışı hakimiyetine bağımlılığını azaltmalı sözleri tartışmayı daha da popüler hale getirdi. Amerikan yönetiminin korumacılık duvarlarını yükseltmesi, doları üstünlük ve ülkelerin egemenliklerine müdahale aracı olarak kullanması alternatif arayışların başlıca nedenleri. İnternet arama motorlarında dedolarizasyon, Türkçesiyle dolarsızlaşma terimi iki bin yirmi üçte zirve yaptı. Küresel internet datası verileri incelendiğinde dedolarizasyon kelimesini arayanların sayısındaki hızlı yükseliş dikkat çekiyor. I M F verileri incelendiğinde de küresel para birimleri içerisinde Amerikan dolarının tahtının sallandığı görülebiliyor. Rezervler içindeki bariz gerileme grafiğe bu şekilde yansıyor. Eski A B D Başkanı Donald Trump, iki bin on yedide popüler tabirle küresel ticaret savaşı başlatmıştı. İstatistikler o tarihten bu yana ülkelerin A B D dolarından kaçış eğiliminin güçlendiğini gösteriyor. iki bin yirmi üç yılının başında devletler arasında imzalanan bir dizi anlaşma da dedolarizasyon rüzgarının daha güçlü esmeye başladığını gösteriyor. on yedi Ocak'ta Suudi Arabistan, A B D doları dışındaki para birimleriyle petrol satmayı kabul etti. on dokuz Ocak'ta Birleşik Arap Emirlikleri ve Hindistan, petrol harici emtiayı rupi cinsinden yapmak için ön görüşmelere başladı. Mart ayında Latin Amerika ve Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği, dolar dışında ticaret yapabilmek için bir dizi görüşme başlattı. Yine Mart ayında Rusya ve BRICS ülkeleri, üye ülkeler arasında uluslararası ödemeler için yeni bir dijital para üretme konusundaki çalışmalara hız verdi. Nisan ayına gelindiğinde ajanslara Hindistan ve Malezya'nın ticari ödemelerde rupi kullanma konusunda anlaştığı haberi düştü. Ülkelerin dolar dışında alternatif ödeme sistemleri kurması için dünya ekonomileri henüz yolun başında. Ancak iki bin yirmi üç yılında bu eğilimin katlanarak devam edeceğini gösteren gelişmeler de mevcut.